Aşağı aşağı aşağı.
Oğlum bayağı süzülmemiz lazım ya. Bizden önce kimse yok, ben
Yo.
Marked a location.
ortadan daldım direkt. Ben direkt daldım ortaya.
Marked a location. Marked a location.
Ben direkt daldım aga.
Ben de daldım. Abi ayrıl be kardeşim.
Geliyorum yardımına.
Abi bir şey oldu ya. Koşamıyorum anasını. Zıplamıyor şey.
Oğlum ses var ya.
Yok yok yok, ses yok.
Sen Ercan al.
Dışarıda onlar.
Sen Ercan al. Dur, her an gelebilirler ha.
Öbür taraftan mı geliyor? Yok gelmiyor gelmiyor. Şu kiti de almam lazım.
Aa bak burada bomba attı. Buraya destek. Buraya destek, bomba atıyor adam. Bomba attı. Buraya destek abi. Adam buraya bomba attı. Buraya. Aldın mı ikisini de?
Help!
Ölme oğlum ya.
Hadi Enes, hadi Enes, çok az canları var. Perişan ettim. İkisini de alırsın, ikisini de alırsın. İki kişiler. Bak gördün mü? Sana dedim gel.
Geberin amına.
Sana dedim.
Adamların sesini duydum lan, hayda falan diyor.
Koru beni, koru beni dedi. Ben onu da duydum. Tümü açık.
<laughs>
İkisini de ben çok vurdum. Ama şey yapamadım işte.
Zaten birisi cam basıyordu. Ben oyunu baştan başlatacaktım. Başlatmamışım ya. Ulan. Adamların loot sağlam yalnız ha.
Gökhan nereye atlıyorsun?
Gel burada lootlan biraz.
Gökhan öl de seni buraya alalım.
Biz burada vura vura 4 kişiye kadar düştük. 2 kişi daha var buralarda ama. Sniper bulursan söyle bana.
Şurada var, kar var.
Nerede hani?
Yerde.
Otosusturucu istiyor musun?
Yok.
Adamlar galiba sol tarafımızda. Bıçak bileme yeri var ya. Oradalar bence.
Aha ses.
Çok çok uzağım sana.
Beni görmezler. Sıkıntı yok ama nerede olduklarını anladım. Bunlar da ses vermiyor şu an. Bana çok uzak olmamaya çalış. Bak buradalar. Ha bak gördüm bir tanesini.
Dibinde. Uzak mı?
Yok yok çok yakın. Bak bak çok yakın.
Yanıyor olması lazım.
Aa muhtemelen evet.
Ona kill geldi.
Burada adam. Bir şey attı. Geberdi biri.
Aha patladı.
Yanıyorum lan.
Öbürü nerede? Bir kişi daha olması lazım burada.
Bir tane daha var. Ha.
Ben çağırayım seni Gökay. Fark eder mi acaba?
Nasıl olacak o? Geri sarma bıçağı yükseltme malzemesi mi?
Bende de var o. Önce şurayı açalım. Nasıl çağırdıydık lan? Bir yerden yapıyorduk onu.
Hayır onun arkasına geçiyorsun. Çağır diyorsun da öyle çağırıyorsun. Arkasına geçiyorsun şeyi açtıktan sonra.
Aha çağrı.
Hmm.
Çağırıyorum Gökay.
Ama öyle olması lazım diye biliyorum ben onun için.
Fark eder mi? Geldin mi?
Yapıyor mu?
Aha.
Ha tamam. Groza ile P90 var siz alın.
Aldım P90'ı.
Hadi, hadi gidelim. Bir şey çıkmadı mı ya uzatılmış? Hiç yok mu? O kadar loot yaptık anasını satayım.
Yok anasını bok gibi bok gibi uzatılmış var.
O kadar loot yaptık hiçbir tane uzatılmış çıkmadı mı ya?
Yok ya uzun hızlı çıkmıyor. Hadi gidelim.
Oğlum burada yerde zibilyon tane loot var. Bir tane bile uzun çıkmıyor ya.
Çıkmıyor evet.
Hadi gelin.
Kran girmiş uzunlara.
5'ten geriye söylüyorum. 4, 3, 2, 1, başla.
Dur. Hadi.
Etkinlik alanımızın dışında ama.
Granus'a inelim mi? Hadi Granus.
Neresiydi lan Gronus?
Altımız, tam altımız.
Renderlamıyor.
Tam altımız.
Vallahi ha tamam doğru Gronus. Şurası.
Düşman görüldü.
Lan iner inmez adam ayağımızın tozuyla adam vurduk lan. Nisanur Saruhan.
Hı.
Oha sıkıyorlar.
Düşman görüldü.
Nerede abi tam? Hayır hayır yakın var ya ses.
İşaretledim bak oradaydı.
Ses yakın.
Geldim sana.
Yakın ya ses. Burada bir yerdeydi. Kaldırma yerinde adamlar gördüm.
Marked a location.
Buradan birisi sıkıyordu ya. Ben mi yanlış duydum? Hah bak gördün. Benle oynayın.
Ha.
Buydu işte. Nisa'nın arkadaşıydı belki de.
Dükkan neredeydi lan burada?
Vallahi 88 tane jetonum var.
37 tane var bende de. Heh buradaymış. Ben şarjör alacağım ya. Şarjörsüzlükten öldük anasını satayım.
Uzun hızlıyı bari dükkandan alalım ya.
Marked a location. Marked a location.
Ne oldu Nisa?
Marked a location.
Aa drop düşüyor lan dibinize. Ben göremiyorum.
Pikliyor mu?
Engel var bende.
Üstten pikliyor.
Marked a location.
Oo bak yedi kafasına.
Aa benden de yok. Gel öpeyim kızım gel.
Aa. Uzi'yle vurdu birisi yakın.
Hadi bakalım görüşürüz. Yarın oynarız yine tamam mı?
Vurdum bir tane daha. Artık onun ölmeme şansı yok ya. Tamam. Nasıl o değil? Şuradaki adamı vurmadınız mı oğlum?
Marked a location.
Drop var lan burada. Bir şey yok.
Adam o şuradan pikliyor.
O kayadaki adamı vurmadınız mı oğlum siz?
Düşman görüldü.
Ben anlamadım.
Pikliyor oradan pikliyor. Headshot yedi. Oynayayım mı lan ona?
Sen başka bir açıya geçsene Gökay o deveyle. Daha rahat görürsün onu.
Hangi taştı?
Aa bastılar onu.
Yapma ya.
Arkadaşı orada. Arkadaşı kaçıyor. Ah be. Aa bu Nisanur tekrar doğmuş.
Arkadan biri geldi. Arkadan biri sıkıyor. Heh, vurdun.
Vurdum da Nisan 2 bitmedi. İki yerden de basıyorlar şu an. Nisanur orada bak. İki adam oldu şey. Kayanın orası.
Eve geçiyor, eve geçiyor.
Siktir ya. Onu adamı bulmamız lazım. Hah tamam. Bir tanesini aldım.
Oo.
Oo fena vuruyorlar lan.
Ya adam kayadaymış lan. Kayadaymış diyorum, şeydeymiş.
Marked a location.
Binadaymış.
Hayır hayır arkadan kayadan da vuran var bir tane.
Kayadaki aşağı indi, binaya indi. Helal.
Aa şey de var. Kayanın oraya doğru gidiyor bir tane.
Evet, bir kişi daha vardı orada. Ben ona bakarken evdeki vurdu beni zaten.
O baygını almaya gitti o. Baygını almaya gitti.
Marked a location.
Alan arkamız. Aa adam çıktı.
Lan nasıl ölmüyor?
Geberdi. Gitti o gitti. Öldü ya.
Alana... Aa, öldü.
Öldü öldü. Aa adam şurada.
Gökay şimdi herhalde.
Şurada şurada.
Marked a location.
Kaçıyor bak sola doğru kaçıyor. Kaya arkası mı? Şu an. Ah siktir ya.
Vallahi en son kaya arkasına doğru gidiyordu ama.
Hangisini kim vurdun sen?
Bot. Aman koyayım, saat kaç olmuş, bot var hala. Oynayalım mı lan şuna?
Düşman görüldü.
Ben yakınım.
Deveyle.
Sen oynarsan ben uzaktan kollarım seni. Hoca istiyorum. Gel beni al. Drive by yapın siz ona. Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hadi.
Sola doğru kaçıyor.
Yattı oraya. Gökay yattı buraya.
Alan geliyor.
4 numara beni tut.
Hemen çok çabuk çabuk kaldırman lazım.
<laughs> Alandayız biz aga.
Alan geliyor.
Biz alandayız.
Ha. 5 numara beni tut.
4 numara. <laughs>
Oh, oyun bitecek, uzatılmış şarjörümü buldum sonunda.
Parayla alsaydım oğlum. Oğlum millet alanı ölüyor lan. Nerede bunlar?
Diyor, bir şey diyeceğim, o adam hep ölüp ölüp kalkıyor alana yalnız ha.
He. Bence koştura koştura şey yapıyorlar onlar hacı. Bir yerden bak gene düştü.
Bak. Bir gariplik var bu işte ya.
Adam gördüm şurada kulübede.
Marked a location.
Kulübede evet. Ama bot gibi geldi bana o.
We are number one.
Kaydettin mi Gökay?
Molotof'u da tam üstüne atmışım ha. 6.
7. Oğlum nasıl ama sniper'la kafadan alıyorum hepsini. Çat çat çat.
Abi daha araçlı oynarsak daha çok kill alabiliriz ha.